Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kızıltaş Devrelerin ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi bugün sizlerle asansör yapacağız arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler kızıltaş, kızıltaş bloğu, huş, yani herhangi bir blok arkadaşlar. Piston, yapışık piston, yapışkan, bir de ocak arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Şimdi yapışkan pistonları şöyle bize bakacak şekilde, düz bakacak şekilde koyuyoruz. Siz tabi istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ben bu kadar uzatacağım. Pistonu da yukarı bakacak şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra pistonun üstüne, yani bunun değil, normal pistonun üstüne koyuyorsunuz. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Bunun şöyle olması lazım. Öne taşması lazım. Arkaya değil. Çapraz çapraz koyuyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Çapraz çapraz koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Öne. Şöyle. Şöyle. Tamam. Buralara kızıltaş yerleştiriyoruz. Arkadaşlar. Şöyle. Kızıltaş yerleştiriyoruz. Şöyle. Koyamadım. Koyayım. Bunları yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ben yerleştirdim. Şimdi bir tane merdiven alın. Ben şunu hemen alıvereyim. Şunu buraya koyun. Yok. Dur. Bunu buraya koyun arkadaşlar. Yani merdiven böyle olacak. Böyle bir duruşu olacak arkadaşlar. Buraya çıktığınızda, yani tek buraya koyarsanız olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi bizi çıkarmıyor. Eğer buraya koyarsanız gördüğünüz gibi asansörümüzü bizi yukarı çıkartıyor. İnerken nasıl ineceğim derseniz arkadaşlar, inerken de bunu kırıp hop inebilirsiniz. Bir daha şöyle ben binmeden göstereyim. Bakın kızıltaş, ay kızıltaş bloğu çıkıyor yukarı ve bizi de getiriyor. Bu başka bir blok olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buraya siz ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Ben şu an bak şöyle bir şey yapayım. Şöyle burada falan. Evinizi böyle yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.